Arkadaşlar Ring of Elysium'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden çatışmaya devam ediyoruz. Battle Royale'de yargı dağıtıyoruz. Kanka nasılsın ya? Hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız ya?
Vallahi teşekkür ederim. Burada silah var mı?
Allah adam akıllı silah bulamadım ben. Silah sesleri geliyor.
Kanka silah sesleri geliyor mu? Vallahi galiba Ring of Elysium'da ömrümüzün boyunca vazgeçemeyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar.
Başka oyun yok çünkü.
Evet vallahi doğru. Adam vardı, adam vardı, adam vardı. Kanka arabayı alacağım. Benim hala o mavi şeyim var mı? Desenim var mı? Varmış. Oo. Kanka buraya adam indi mi?
İnme indi. Ama yakın tarafa da indi. İki ekip. Uçup gelebilirler.
Oğlum bu nasıl bir saçmalık? Bir tane silah ver. Kurban olayım, bir tane silah ver. Bir tane silah ver. Evet. Şey fare kırmızı tuşa bastın mı? Yine mi kötü? Sen hızlı oynamayı seviyorsun ha. Hassasiyetini uçur.
Aynen şu an daha iyi oldu.
Hızlı oynamayı seviyorsun.
iki yüz.
Ne?
Şaka şaka. Ama bir iki yüz var sanki lan, bu nasıl bir şey?
Kaç alıyorsun?
Ha, F P S kendisi de yazıyormuş lan doksan.
Ciddi mi?
<laughs> Valla.
Vallahi mı?
Burası ilk defa.
Ben sana dediğim taktik işe yarıyor mu?
Ha.
Ya?
Sen de diyorum ilk defa seksenlerde falan. Kayıt.
Sen böyle olursa oynarsın. Vallahi oynarsın bak.
Ha, oynatma. Ya. Kim işaretliyor orayı?
Kanka. Alan da geldi. Adam var lan galiba orada. Gel gidelim onun oraya.
Ben oynuyorum çünkü biraz ağır kalıyor.
Evet doğru, bayağıdır oynamadın ya o yüzden. Evet arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Sizler için çekim yapmaya devam ediyoruz. And Gazon Pro.
Bu iki kişilik araba var mı?
Tamam siz yapıştırın, ben alırım.
Araba bulup geliyorum ben.
Galip. Vallahi yolda bulurum ben. Dur dur sen, sen git alana doğru gidin. Ha buldum buldum, tamam tamam buldum ben.
Değil mi?
Sarı araba burada vallahi, siz yapıştırın. Gidin de bir şey söyleyeceğim. Biz niye başlangıçta bu kadar rezil başladık?
Değil mi?
Kanka silah yok. Tamam bunu ben alırım, siz gidin, ben burada silaha bakayım. Adamlar karşımıza çıkarsa yiyeyim.
Silah burada var.
Aa tamam. Allah'ım en sevmediğim silahlardan birisi ama kullanayım arkadaşlar.
Burada bak iki yelek var falan. Ya adam yanında.
Tamam. Yelek bir var. iki yeleği alırım.
Şu silahı alırsın.
Oo M K on iki alırım. M on iki pardon. M K on iki lan doğruymuş, doğru söylemiş. Kanka burada şey var, senin silah var. G yirmi sekiz.
İki yelek.
G yirmi sekiz.
İki yelek al.
Yeleği vallahi adam aldı.
Yok lan.
Vallahi adam aldı.
Harbi mi?
Şerefsiz adam.
Abi sana bıraktım o kadar.
He, vallahi adam çaldı götürdü kanka.
Haydi yapıştıralım. Kanka alanın neresine gidelim? Oo, bizim mekana gidelim mi orayı? İşaretledim ben.
Adam sende mi?
Adam bende bende. Adam şeyi işaretlemiş kanka. Kumu işaretlemiş de ben senin fisherman var ya, fisherman mı neydi orayı? Orayı işaretledim. Oha. Kanka şu an sende akıyor ha. Harbi bak. Adam var.
Evet.
Oha, senin arabadan ne biçim ses çıkıyor lan? Haydi buradan gidelim. Köprüden mi gidiyorsun buradan? Bizim bölgelere geliyoruz. Çatışma çok fazla olabilir. Çatışmanın dibindeyiz. Dibi dibi dibi. Kanka buraları lootlasak mı ya? Ne diyorsun?
Yok.
Vallahi üç buçuk dakikamız var. Gel gel gel.
Olabilir.
Lootlayalım ya. Aha. Ben bunu alırım kanka. Ne buldum sence? Evet. M dört A bir. Ben sana bir söyleyeyim mi? Şu an senin cam olabilir ha. Ben sıktım. İçeri dalmak için. Ne? Sıkmaz olaydı.
Sıkmadı ya.
Onu ben sıkmadım. Çalışma sesi geliyor. Bizimkileri sıkıyorlar. Bizimkini yiyorlar.
Bakalım ya ne yaptı o ya?
Vay be. Buradan uçabiliriz kanka. Burada da birisi var. Ha var, cam falan var. dört x falan var ha.
Yok varsa.
Bence Allah sen kullan ya bu sefer.
Bir de gideceğiz.
Şey benim işaretlediğim yeri. Mavi tik attım ya haritada. Tamam ben gidiyorum. Gidiyorum.
Tam arkandayım.
Tamamdır kanka. Aşağıya bakayım bir. Şu adam mı değilmiş? Ha burası. Bizim mekan. Hep burada çatışıyoruz ya. Ya harita Vera'dan sonra belki karlı harita olsaydı daha iyiydi ya. Ya döndü dolaştılar yeşil haritaya getirdiler. Kanka otopark mı insek acaba? Yok otopark sıkıntılı. Ben şuraya iniş yaptım. Ananı bacını sattımın oğlu. Otoparktan sıktılar ha.
Harbi mi?
Vallahi. Kesin otopark yani. Siz mi geldiniz çatıya?
Aha.
Tamam.
Otopark aynı. Tepe otoparkın tepesinde herhalde.
Ha evet evet. Ben otoparktan direkt merminin gelişini anladım da. Bizim bu kata çıktım bakalım. Burayı da mı lootladılar oğlum? Bir tane bir şey çıkmadı lan. Değil mi?
Şuraya mı gitsin?
Gelen güncelleme karakter güncellemesi ha.
Ha?
Başka bir şey değil yani.
Orada birini mi gördüm lan ben?
Bilmiyorum. Seninkisi tamamen benim taktik. Var.
Direkt otopark
Sana göre şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana göre en seri oyunlardan bir tanesi şu an bu ha.
Aynen.
Light'tan sonra en seri şu an bu. Aha. Ha bizimkisi. Vallahi bizimkini yiyecekler gibime geliyor ama. Bizimkisi içeri. Oo kanka iki kask var. Gel gel iki kask var.
Bende iki vardı.
Tamam bende de iki var. Kanka sanki ayak ayak sesi var.
Köprüden gelen falan yok mu ya?
Etrafta pür dikkat bir sessizlik oluştu. Buna kenetlenmeye çalışan ring of elysium.
Senin oldu mu uçma?
Efendim?
Uçma.
Benim çok az kaldı. Otoparka mı bir inelim diyorsun?
Yok, kaçalım.
He.
Alana.
Ha, alan mı geldi? Kanka etrafımızda ayak sesi var.
Yemin.
Yemin ederim. Aha gördüm. Tamam. Sana doğru geliyorum. Üç buçuk dakikamız var, o zamana kadar dolar. Oo, alana uzağız ama sen keşke hiç iniş yapmasaydın.
Uçursan.
Ya ben de uçamam ki. Ben de kullandım. Araba bulalım.
Mantıklı.
Bunu buraya alayım. Mermi biterse yanarız. Aa, araba var. Tamam, otoparkta araba var. Gel gel gel. Adam vardır ha. Yüzde yüz adam vardır orada. Bekliyordur birisi. Gel. Yok düzelir ya, düzelir.
<laughs> Emin misin?
Hadi ya. Ulan şanssızlığa bak ya.
Oğlum yok artık lan.
Neyse bir şey olmaz. Gel gel buradan bulalım gel.
Şu.
Aa, araba var. Gel gel gel. Tamam araba var. El bombası sen mi attın?
Evet evet ben.
Ha Allah seni ne yapmasın ya. Panik olma.
Düzeldi lan. Aa tekrar bozuldu. Yemin düzelmişti ya. Evet düzeldi.
Ciddi mi?
Vallahi yani. Aldın mı sen onu?
Tamam. Senin araba daha iyi. Ben de bunu mu alayım? Tamam ben de bunu alayım.
Al.
Yürü gidelim.
Kırılmıyor mu lan bunlar?
Nasıl? Bariyerler kırılıyor diye biliyorum ben.
Kırılmıyor mu?
Allah Allah. Nasıl ya? Abi Vera'da bütün bariyerler havaya uçuyor.
Allah.
İlginç. Keşke buna da yapsalardı. Güncelleme o kadar şey olamaz ki. Dırırırı.
Adam pusuya geçmiştir orada.
Hayır. Oha oha hayır hayır hayır. Çarpma çarpma. Çarpma lan çarpma. Bizim adam şu anda duruyor bile. Aynen öyle.
Burada bekliyor güzel.
Abi bu ne ya? Haritada var ya, her iniş çıkıştı ya.
Bu evi nereden hatırlıyorum ya? Biz burada çalıştık mı?
Hmm. Bu araba çok kötü ama.
Çok alçak. Bizimkisi harbiden pusmuş. Aa, silah sesi geliyor.
Evet. Evet.
Kanka silah sesi geliyor.
Buradan bir yerden geliyor.
Duyman lazım şu an senin, evet. Kanka bence buradan gel.
Nerede?
Tam şurası.
Uzuyor mu?
Bence bu kayalıkların arkasından bakalım. Kanka buradan bakalım.
Evet. Bu dediğin yerden geliyor. Tam buradan bir yerden.
Pür dikkat oyuna dalmıştık.
Gördüm. İnşallah yakında yoktur. Nerede lan? Nerede buldum?
Şuraya çıkalım mı? Aa ben baksana. Çıkmayınca niye çıkmıyor ha?
Nereye gitti lan o?
Aha bizim adamın. Aa kanka adam. Görebiliyor musun? Vurabiliyor musun? Dürbün yok bende. Tam burada.
Oo!
Ciddi mi? Oh süper.
Vallahi. Oo!
Harika. Harika.
Bunu çalıyor. İki geldi. Bu tarafa doğru gidiyor.
Kanka. Şurada oynayan ne? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Lan adam çıktı en son oraya.
Vallahi orada oynayan bir şey var ama.
Vuramadım, adam çıkmış oraya.
Tamam.
Dördü kullanabileceğin silah var mı?
Tabii var. M K on iki var.
Al bende iki var.
Adam geçiyor.
Al şunu. Adam almadan al.
Kanka burada adamlar var.
Tamam.
Sana doğru geliyorum. Adam var altında.
Tamam.
Ananı satayım. Kanka yan binamıza, yan binamıza.
Ya lan?
Yan binadan geldi bana ateş.
Farklı bir yerde.
Ha, oradan bir yerden geldi bana ateş. Çimden de gelmiş olabilir. Haberin olsun.
Altı üstü patladı lan.
Koşan var.
Aynen. Aşağımızda hareket eden var ya. Bak.
Oo.
Nasıl lan?
Kanka sniper'lı var. Ne? Yapma be kanka, yapma be kanka.
Sniper'a mı vurdu?
Evet evet evet.
Nereden vurdu? Çok oyalan. O gördüm gördüm gördüm.
Nerede kanka? Tamam.
Oo. İyi deniyor. Şerefsiz.
Kanka onu var ya yememiz lazım ha. Sana ben atıyorum, alsana dört. Sen D M R daha iyi kullanıyorsun. Attım.
İki al.
İkiyi bana bırakabilirsin.
Şu an göremedim ya. Oo.
Güzel silah var abi. Bana tekli versene ya. Şu oyunda bana bir tekli verseydi var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu lavukta vardır değil mi?
Başkası vurdu lan onu.
Ciddi mi?
Arkaladı lan onu. Geçmiş olsun ya.
Kanka bizim adamda yok mudur ya? Ben bir iki dakika tutlasam gelsem.
Allah size.
Ben bizim adama indim. Bunda vardır tekli sniper var ya. Allah'ın cezası ya. Sniper bunda da yokmuş.
Harbi mi?
Vallahi.
Bu kadar bu uçak çalmıyor.
Sen mi attın olmasını?
Siz.
Tamam. Oha, helikopter mi? Nasıl?
Kanka geliyor. Oo.
Ne, işaret atabiliyor musun?
Ne nerede? Bu adamı nasıl engelleriz? Helikopter böyle çıkmamız gerekiyor. Gel benimle. Çok güzel taktik yapacağız. Tepeye alırsak bu adam gelemez. Şuradaki kayalıklar var ya. Arka, arkamızda zaten şeyde on numara bir yer yemin ediyorum.
Ha, oraya gidelim diyorsun.
Sağda solda başka adam var mı?
Vardır ha. Bence sağ solda adam vardır.
Dikkatli olursak bence bu adamı dağıtıp alırız.
Sağlam serverdayız. Sağlam adamlar çıkması lazım. Nasıl server ya? Kanka şurada bir hareketlenme olabilir. Yanlış görmediysen.
Çok iyi yerdeyiz ha.
Yanımıza gelen biri mi var? Abi kulaklıklar iki liralık kulaklık ya.
Göremedim. Yanımızda birileri vardı.
Hı, kulaklık. Ya kanka bindirmeyeceğiz.
Aynen öyle. Tutacağız. İki kişi gitti.
Kanka şurada oynayan ne? Abi benim bilgisayarda bu araba değil mi?
Araba.
Parlıyor bende. Tamam helikopter gel.
Helikopter geldi, o da bekliyor biliyor musun? O da bekliyor.
Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time.
Tabi tabi yerimizi bulacak.
There are four seats. Please board as soon as possible.
Gördüm tamam. Aynı yerde aynı yerde aynı yerde.
I repeat, there are only four seats. Please board as soon as possible.
Aynı yerde.
Gördüm seni.
Kayalık arkasına gitti. Şimdi yine çıkartır o kendi gösterir, merak etme.
Gördüm ben adamı. Onun kafasına yedi. O da bana sıktı abi, kafasına yedi. M S yedi.
Kanka sen sıkarken ben senin soluna bakayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir soluna bakayım.
Allah sağlam M S yedi.
Tamam ona o korku yeter.
Gelemez abi, gelemez. Farklı bir noktadan çıkabilir aşağıdan kayıyor.
Kanka helikoptere biri mi çıkıyor lan?
Evlerin arkasına doğru gitmez mi?
Kanka ayak sesi var. Vallahi ayak sesi var, dikkat et.
sekiz tane şu an var.
Var var var, birisi var. Birisi, birisi kayalıkların dibinde biri var. Gördüm birini. Şurada.
Yakın.
Yakın yakın zıplıyor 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 kanka zıplıyor. Kanka zıplıyor.
Gördüm gördüm.
Ananı satayım ya.
Harbi mi?
Evet.
Bir de lan arkamız. Arkamızdaki. Haritaya baksana.
Ha benim dediğim yer. Kanka adam burada. Yukarı çıkıyor. Aldım. Geri zekalı mal. Tam sana odaklanmış biliyor musun? Senin oradan çıkmamı bekliyordu.
Son bir, son bir. Biraz can bas.
Karşıda.
Harbi mi?
Tabii tabii o, o da bizi görüyor.
O bana O.
Kanka hala kayalığın orada.
Kilitleniyorsun lan. Onun canı da gidecek. Bekle biraz sen.
Uçmayı deneyebilir ha.
Adam yok. Ha, hala orada.
Can bas bekle. Çok can aldı o.
Kanka çok can, bunun bizim de canımız çok gidiyor ya.
Bekle.
Ananı satayım.
Kalkanı yok.
Aa, öldürdüğümüz adamlarda can vardı. Niye almıyoruz ki? Can bas ha. Sakın canı almayı. Vallahi bunlarda can dolu. Kanka can dolu. Can atayım mı?
Yok ben de. O lavuğu çok merak ediyorum ya.
Kanka o baya baya can almış.
Bayağı can almış hani.
Baya can almış. Ben sana söyleyeyim, ben bizim adamları biraz daha lootluyorum.
Bayağı vuruyor lan.
Kanka bence can var ya, bulman lazım.
İnşallah. Ben basılmış şey böyle. Lan çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Kanka binmeyi değil mi?
He? Orada mı duruyor hala ibne?
Biz göremez lan.
Geliyor kanka, yaklaşıyor. Rastgele sıkacağım.
Bindim.
Ciddi misin?
Vallahi.
Tamam, sen bindiysen harika. Ölüyor o. E ölmüş. Kanka ölmüş, geliyorum. Ölmemiş mi?
Kanka ölmüş gel.
Yo ölmemiş ölmemiş ölmemiş.
Sen binmeye çalışsana gel.
Ama binersek o da, o da binecek.
Binme lan. Ölürsen biz kazandık zaten. Kalkan koyayım.
Kalkanım yok.
Ben bakayım buradan. Burası nasıl bir yer oldu lan bu? Can yok mu başka?
Hadi bas. Bas.
Lan canım nereye gitti ya?
Bas.
Son bir. Bundan sonra binmeye çalışacağım. O. Bu adam nasıl oldu ya? Gel.
Kanka burada bekliyor.
Ölürsün.
Kanka burada bekliyor. Vallahi öleceğim. Neyse boş ver.
Öldü lan. Öldü öldü. Kazandık kazandık.
Öldü mü?
Binemedi bilemedi bilemedi.
Aa!
<laughs>
Oh şükürler olsun ya. <laughs> Bindirmemek için binmedim biliyor musun?
Vallahi iyi.
Arkadaşlar iyi yaptık. ahbegametv yine kazandı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Muhteşem bir video geçti. Hoşçakalın.